Saadet Partisi'nde her hafta olduğu gibi bu hafta da haftalık pazar toplantısı yapıldı, basın toplantısı. Şimdi görüntülerimiz bu basın toplantısında.
Giderek keyfileşen, otoriterleşen ve ülkeyi iktisadi ve mali açıdan bir yıkımın eşiğine getiren 21 yıllık iktidar, halktan 5 yıl daha ülkeyi yönetmek için onay aldı. İktidar bloğu son seçimlerde oldukça kirli bir kampanya yürüttü. İktidarın kitle iletişim araçları üzerindeki hakimiyeti de bu kampanyayı etkili kıldı. Seçimin ana gündemini oluşturması gereken ekonomik yıkım, otoriterlik ve hukuksuzluk ikinci planda kaldı. Kimlik siyaseti ile din ve milliyetçilik odaklı kültür savaşı daha etkili oldu. Bekâ yalanı bir kez daha tuttu. Oysa bu propagandanın içi boştu ve mevcut gerçeklikle de tutarsızlık arz ediyordu. Dağlarda sadece 77 terörist kaldı diyen bizzat dönemin şaibeli İçişleri Bakanı'ydı. Ayrıca tüm dünyada savunma harcamalarının arttığı ve bizzat dönemin, bizzat iktidarın savunma sanayi hamleleriyle propaganda yaptığı bir dönemde Türkiye'nin genel savunma harcamalarında önceki yıllara göre bir düşüş vardı. Haliyle de bu beka sorunu söylemini boşa çıkaran somut bir olguydu.